Dokunma gözyaşlarıma. Bırak dökülsünler gözlerimden. Seni göremeyecek olan gözlerime yük olmasınlar bundan sonra. Sus, sus ağlama. Ağlama ki akmasın gözünden damla damla yaşlar. Kıyamam, dokunamam. Ezik ruhumun en behbat köşelerinde saklarım seni bir süre. Hatıralar tırmalasa da düşüncemi, son kez bakar, yakarım fotoğrafını tek bir kibritle. Kül olursun tıpkı benim olduğum gibi. Yarama derman diye sardığın sargılar artık yetmiyor. Her sözün biraz daha kanatıyor yaralarımı. Dökülen her damla kan kaybına değil, seni kaybetmeme sebep oluyor. Ölüyorum galiba. Yaklaşan bir ölümse eğer, tut ellerimden tut. Tut ki yalnız olmadığımı bileyim. Ömür boyu sadece seni seveyim. Bıraktım artık seni tarif etmek için mecazlı sözleri. Şimdi sen de herkes gibi manasız kaldın dilimde. Anlamsız olan her şeye dahil ettim seni seviyorum cümlesini. Sen manasız, sevmek, sevmek anlamsız. Kaldınız öylece gönlümün bir köşesinde. Tarifi zor bu aşkta, bir tek gözyaşlarım kaldı geriye. Dokunma gözyaşlarıma, bırak, bırak dökülsünler gözlerimden çaresizce.